Hı hı. Poğaçama bakıp yutkunma, boğazımda kalacak. En başından kilo almayacaktın küçük hanım.
Bir haftada bir kilo verdim bile.
Çünkü İstanbul'un en iyi sağlık koçuyla çalışıyorsun.
Bir kaşık reçel öldürmez. Hı? Kenan'ın zayıflatamadığı kimse yok daha.
Galiba ilk sen olacaksın. Kenan duyarsa sana ceza olarak salatalık yoğurt günü verir bak.
Kenan mı?
Hı.
On dakika gördüm. Bu ne samimiyet?
Yok. Biz bir iki kere daha görüştük.
Sen de mi kilo veriyorsun?
Yo. Yani sosyal olarak görüşüyoruz öyle.
Hadi be! Abla Ahmet'ten daha yeni ayrıldın. Ayrıca hani Harry'den sonra bir daha beslenme uzmanlarıyla filan işin olmazdı?
Ya ben birinin spor hocası, beslenme uzmanı falan olmasından sıkılmamışım ki. Kaybeden olmasından sıkılmışım. Başarısız insan sevmiyorum. Ama Kenan çok başarılı. Yani zayıflatamadığı danışanı yok. Affetmiyor çocuk ya.
Hı, başarılı bir seri katil bulsan onunla da takılırsın yani.
Lafı tutunca reçel yediğini görmüyor muyum sanıyorsun?
Arada ufak kaçamaklar olabilir. Baksana sen ne kaçamaklar yapıyorsun, biz bir şey diyor muyuz?
Kenan'la sadece birbirimizi tanıyoruz, bir şey yok. Keşke yemeseydin şu reçelleri. Ayıp oldu çocuğa.
Kenan nereden öğrenecek? Sen söylemezsen tabii.
Bakma.
Diyet listenize harfiyen uyuyorum hocam. Sporumuzu da yaptık mı altı haftaya cici dedim biraz boydan eksiği olurum.
Kahvaltıda şeker yemişsin.
Hayır, ne alakası var?
Cildinden anladım. Enflamasyon olmuş.
Böyle bir şey anlaşılabilir mi ya?
Kahvaltıda şekerli ne yemiş? Kesin reçel yedin.
Asla.
Portakal reçeli.
Çüş! Portakala kadar da anlayamazsınız artık.
Demin karnın guruldadı. Demek ki asitli bir şeyler yedin. Diyet listende asitli hiçbir şey yoktu. Portakal kabuğu yeterince asitlidir. Yat! Otuz mekik!
Karnım gurulduyor çünkü diyet listem yetmiyor.
Merak etme. <laughs> Yarın yeterince doyacaksın.
Vallahi mı?
Vallahi. Sınırsız salatalık ve yoğurt günü.
Hayır! Bir daha yapmayacağız demiştin, söz vermiştin.
Yat! Otuz mekik! Nasılmış otuz mekik? Değdi mi iki kaşık portakal reçeli için?
İki kaşık mı? Bunu bilmem mümkün değildi. Ablam söyledi değil mi?
Hayır, sadece işimde çok iyiyim.
Öldüreceğim onu. Öldürüp yiyeceğim hatta.
Onu öldürebilirsin ama ben buradayken yiyemez.
Ablam arkadaşın değil mi? Öldürmeme üzülmez misin?
Tabii ki arkadaşım. İlayda çok tatlı bir insan ya. Tanıdığım en özel insanlardan biri.
Onun hatırına yarınki listeme yarım porsiyon makarna çaksan.
Aslı. Af yok! Salatalık ve yoğurt kürü.
Nasıl bir rejim bu ya?
Otoriter bir rejim.
Hiç sevmedim.
Otorite olmadan zayıflamam mümkün değil. Otorite isteyen sendin. Kendi kendine zayıflayabildin mi?
Peki tamam.
Koşu bandı. otuz dakika. Sonra ağırlığa geçeceksin.
Altı üstü iki kaşık reçel abi. Bir daha dünyaya gelirsem tek çocuk olmak istiyorum. Kenan senin yediklerine hiç karışmıyor mu?
Hiç. O gazeteci çocuğun tam tersi. İşle özel hayatı birbirinden ayırabiliyor. Hatta dün bana tiramisu yesene diye ısrar etti.
Tiramisu mu?
Sen akşam yemeğinin fotoğrafını attın mı Kenan'a?
Of, atacağım şimdi. Atmayınca ceza veriyor zaten.
Canım biraz sabret. Cumaları kaçamak gün değil miydi zaten?
Evet, iple çekiyorum. Allah'ım inşallah makarna verir, inşallah. Yağsız olsun, kepekli olsun ama makarna olsun. İki gecedir dua ediyorum. Gönderdim. Bir tane motivasyon için.
Ne yapıyorsun?
Bir tane bak sakın bunu ölçme.
Sen şu an kamptasın ama.
Zayıflama kampındayım, toplama kampında değil. Bir salın beni ya, ne oluyor bu kadar? Şu sinirli o patatesin kalorisini yaktım zaten. Öf! Kenan hocam?
Alara, değil normal kapıdan değil buradan çıkıyorsun.
Bilmem. Kendi evim sandıysam.
yirmi beş dakikalık akşam yürüyüşü ha? Bravo. Sonra uyuyana kadar bitki çayı serbest. Ama süt ekleme. Bize o on dört saatlik açlık lazım.
Ben on dört değil yirmi dört saat açım sayende.
Haksızlık etme. Gayet dengeli bir diyet listem var.
Ve neyse ki cuma kaçamak günüm. Belki makarna verirsin ha.
Ha, kaçamak günü iptal.
Ne?
Patates kızartması yemişsin.
Abla! Bir tane yedim tek. Niye gammazladın yine?
Ne bileyim sordu. Yalan mı söyleseydim?
Başka türlü nasıl zayıflayacaksın hayatım?
Senin karşında tatlı yesem, sen böyle yutkundukça içimin yağları erise.
<laughs> Ben tatlı sevmem ki. Hatta tadını bile hatırlamıyorum. Pilav, ekmek, gazlı içecek. Ülke yönetsem bunların hepsini yasaklarım.
Otoriter olduğunu konuşmuştuk evet.
Evet, otoriterim. Ama sen de dolgunsun. Beş hafta sonra sen otuz altı beden, ben de yumuşak bir adam olacağım.
Hocam niye illa haftada bir kilo? Yarım kilo versen.
Anlamıyorsun.
Konu burada hedefi tutturmak. Başarı, irade, hırslan biraz, hedefe kilitlen.
Gerçekten zararlı hiçbir şey yemiyor musun?
<laughs> Asla. Prensip. Beni tanıyan herkes bilir ki herhalde patates kızartması yemeyeli on yıl falan olmuştur. Beyaz ekmek zaten görsem tanımam.
Ben şu an beyaz ekmeği görsem ağlayarak sarılıp öperim. O kadar özledim. Ve abla, kaçamak günümü iptal ettirdin ya. Şu an gözümde sıradan bir hamur tatlısından daha değersizsin.
Ama İlayda da tam bir hamur tatlısı. Ponçik.
Hayır ya, ben ponçik olamam. Daha ender bulunan bir şey olmam lazım benim. Makaron mesela. <laughs> Makaron.
Şu halimle bile iştahımı kaçırdınız ya. Eyvallah. Kabus mu bu?
Yo, gerçek. Günaydın.
Böyle kabuslar görüyorum da. Yatak odamda gofret buluyorum. Tam yerken sen başucumda belirip elime vuruyorsun.
Kabus bölümü gofret yemen. Paket gıda yasak.
Yemiyorum.
Biliyorum, aferin. Ama diyet listende muz da yoktu.
Yani?
Gece kalkıp çeyrek muz yemişsin.
Kim söyledi ya?
Ben söylemedim vallahi. Kendi öğrenmiş. Çıkıyor muyuz?
Muzu dengelemek için bütün gün yeşil içecek veriyorum.
Yo, yo.
yirmi dört saat sıvı besleneceğiz.
Birinci çoğul şahıs kullanma. Sıvı beslenecek olan sadece benim. Kim söyledi muzu ya?
Evdeki personelle aram iyi.
Sedef Hanım mı başkası mı? Görüşmesenize siz ikiniz. Niye hayatımın içindesin Kenan? Niye sürekli bu evdesin?
Kabalaşma Alara.
Ablamın da göbeği var, ona niye laf etmiyorsun?
<laughs> Çünkü o benim danışanım değil. Seni zayıflatmak benim için mesleki bir hedef, şeref meselesi.
Bizle kahvaltıya gelmezsin herhalde.
Ne yiyeceğim orada? Zeytin üzerindeki kekik tanelerini mi? Ya evdeki elemanlardan öğreniyor ya ablamdan. Mutfağa dolaşıp ne yediğimi inceliyor. Sitedeki restoranları araştırıyor. Hatta güvenliklere bize paket servis gelip gelmediğini soruyor. Takıntılı manyak.
Hmm, kız ben o çocukla çalıştım. Diyetimin ikinci günü bir çikolatalı sufle yedim diye beni hırkamın koluna böyle ite kaka hırpaladı. Hayır, arkama bakmadan kaçtım.
Diyetin ikinci günü çikolata sufle yemek de yani artık ne bileyim.
Aa öyle deme bacım. Allah açlıkla terbiye etmesin.
Hayatımızdan çıkması lazım. İlk hafta iyiydi. Ufak kaçamaklar yapıyordum, yine de zayıflıyordum. Şu an ablam yüzünden sürekli etrafımızda ve açlıktan ağlamak üzereyim.
Kız şurada çaktırmadan bir tost mu yiyiversen?
Görüntülü arayıp masayı göster diyor. Yakalanırsam bittim. Zaten yakın restoranların hepsinden bilgi alıyor.
Hmm. E şey arabana atla, ücra bir semte köfte ekmek ye gel.
Ablam arabayı aldığımı fark eder ve gambazlar.
Spor yapıyorum diye Safiye Hanımlara yürü, sana orada bir gözleme yapsınlar.
Üstün zekalı yıldız spor salonunda falan ağzından kaçırırsa?
Kız bütün gün böyle kereviz, maydanoz, salatalık ezmesi içine mi? Aman sadist bu uşak be.
Beni bir ihtimal Talip kurtarabilir. Bir hafta daha dayanmak için köfte ekmeğe, üç dört patates kızartmasına ve on beş dakika özgür kalmaya ihtiyacım var. Tam zamanında.
Evet, kameraların görmediği kör noktayı da buldum. Araba orada bekliyor.
Tamam, o zaman ben yürüyüşe devam eder gibi yapıp seni takip edeyim.
Oldu. O zaman arabada da arkaya yatarsın, güvenlik de görmez.
Tamam.
Oldu. Hadi görüşürüz.
Hadi, hadi inşallah.
Hadi Allah'a ısmarladık. Bay bay. Dükkanın kapısını hep açık bırakıyoruz ki yani müşterinin köfte kokusu üzerine sinmesin bu.
Ağzım çok sulanıyor, konuşacak halde değilim. Bu ne ya, şaka mı? Diyetisyenim burada.
Ama anlattığınız adam bu olamaz. Boyuna ekmek, patates, köfte falan gömüyor bu.
Ne?
Yalnız güzel yemek yiyor ha.
Yemek değil, karbonhidrat festivali bu.
Yakıyor demek ki.
Ben onu yakacağım esas. Hocam afiyet olsun, yemek bitti, tatlıya geçtiniz.
Ne yapıyorsun burada bu mahallede?
Lezzetlerimiz sosyetede de ünlüdür efendim. Afiyet olsun.
Bir salata yiyecektim ama seni görünce iştahım açıldı. Ekmek arası, pilav, patates, hamurlu tatlılar, portakallı gazoz, wow!
Aslında ben et yiyecektim de... Arkadaşım sipariş yanlış gelmiş. Pilav falan var burada. Alın bunu.
Pilav milav kalmamış Kenan hocam.
Ekmeğini unuttuğun tadını hatırlamak için de yarım ekmek yemene gerek yoktu. Bir ara ağzına patates kızartması atarken parmağını ısırıp koparacaksın diye de çok korktum. Telefonumla ölümsüzleştirdiğim anlar.
Nasıl? Niye çektin ki?
Bilmem. Belki birkaç WhatsApp grubunda paylaşırım.
Alara'cığım, biz sporcular arada bir böyle şeyler yaparız. Vücudu şaşırtmak için.
Hmm. Vücut sürpriz seviyor yani.
Tabii, ara sıra.
Ben de severim. Bana da sürprizler yapsana.
Ne istiyorsun?
Çok bir şey değil. Ara sıra tost, yarım tabak makarna, ne bileyim bir tatlı.
Tatlı asla.
Hem video hem fotoğraf çektim.
Belki sütlü tatlı.
Belki arada bir ısırık çikolata.
Aa yeter! Ayrıca sen incelmek istemiyor musun? Başarımı riske atamam.
Haftada bir kilo vermeyeyim, yarım kilo vereyim. Sürat felakettir.
Olmaz! Hedef küçültemem. Bu ayva göbeği, bu kadın budu köfte bacakları yok etmemiz lazım.
Dilber dudağını vezir parmağını nasıl yok edeceğiz? Hepsini yerken görüntülerin var.
Üf, tamam. Haftada altı yüz yedi yüz gram hedefleyebiliriz.
İyi bir başlangıç. Talip, hocam ne yediyse aynısından bana da.
Olmaz! Sadece et yiyebilirsin.
Pardon?
Yanına bir kaşık pilav, dört adet patates kızartması lütfen.
Bir orta yol bulacağımızı biliyordum.
Üç dört gündür tosta mosta iznin vardı. Ödül diye kazandı bir yedim filan anladık da. Artık hamburger mi lüpletiyorsun? Gittikçe gevşiyor bu diyet.
Metabolizmam çok hızlı çalışıyormuş. Kenan hocam söyledi.
Vallahi ben sende öyle dramatik bir zayıflama görmüyorum ama hala ara.
Yağ kaybedip kas yapıyorum ondan.
Alara'cığım, acaba hepsini yemesen mi?
Hı.
Yarısını bıraksan mı?
Herkesin bünyesi ayrıdır demiştin. Kimi insan hamur tatlısıyla portakallı gazozu içip yine de fit kalır demiştin.
Ee, o zaman hamburgerini bitir, hemen spora.
Hı. Bugün kendi sporumu kendim yapsam, sizi hiç ayırmasam. Ay birlikte o kadar tatlısınız ki.
Dört günde elli gram vermişsin.
Dört günde elli gram vermişim.
Ay, berbat hissediyorum.
Hayır hocam harika birisin. Ablama da anlatıyorum, harika bir çocuk diyorum, tam sana göre diyorum. Artık yediğim ve enerjide olduğum için seni övebiliyorum, aynı konuştuğumuz gibi.
Vallahi mı? E peki neden? Hiç tık yok. Her dakika beraberiz ama full arkadaşlık. İlişkimiz sevgili olmadan kankalığa dönüşmez inşallah.
Acele yok. Ablam ilişkilerde, ben diyette yavaş ama sağlam ilerlemeyi severiz.
Alara'cığım, ilerlediğin falan yok. elli gram vermişsin, utanç verici.
Bence süper. Haftada yüz gram demek. On haftada bir, beş ayda iki kilo. Hayatımın diyetisyenisin. Hiç rejim yapmadan, farkına bile varmadan zayıflıyorum.
Herkese de anlatıyorum bu başarımı.
Ne başarısı? Kimseye haftada yüz gram verdiğini söylemedin inşallah.
Ups. İkiniz de kayak yapmayı çok seviyorsunuz. Neden hafta sonu beraber bir yere gitmiyorsunuz?
Listenin diyet ne olacak?
Listesini veririm, kendisi halleder canım. Öğrendi artık.
Yediklerimin fotoğrafını da atarım.
Hı.
Hmm, atarsın. Sosis sandviç baklava fotoğrafı atarsın bol bol.
Ne demek bu?
Kenan Alara kilo falan vermiyor.
Az az veriyor. Senin kardeşin zorlamak ve üzmek istemiyor.
Hiç sevmem yufka yürekli insan. Yufka demiş ya, sabah üç tane börek yedi, ona da karışmadı.
Yavaş, <laughs> yavaş veriyor. Acelesi yok.
Ya, hani İstanbul'un en iyisiydi? Hani fili bile zayıflatırdı.
Nereye gidiyor bu konuşma? Eğer mutlu değilsen Alara ile olan çalışmamı bırakabilirim.
Ben mutluyum.
Ya vallahi Alara bırakmasa da ben seninle görüşmeyi bırakıyorum.
Ne? Ne demek şimdi bu? Niye?
Hmm, olmayacak. Çok hoşsun, yakışıklısın ama Alara'yı zayıflatamadı. Prensip olarak başarısız biriyle birlikte olamam.
Ee, Ozan ne?
Ha, şöyle olabilir. Bizim çevreden, bizim ekonomik statümüze yakın ve loser, hani Ozan gibi, o okey. Ama bizim çevreden değilsen olanı da bir numara olman lazımdı. Maalesef.
O zaman ikinize de veda ediyorum.
Hayır ya niye? Ben memnunum. Harika bir diyetisyensin. Haftada yüz gram yüz gram veriyorum işte.
Yapamam. Seninle görüştükçe aklımda hep İlayda olacak.
O kadar mı aşıksın?
Yo. Ama bu konularda da hırslıyımdır ben. Kendime çıkrıkçı oğulların kızıyla sevgili olmak gibi bir hedef koymuştum. Kahretsin! Hedefime ulaşamayınca aşırı sinirleniyorum.
Takıntılı manyak demiştim.
Danışanım olarak seni bırakmak zorundayım. İlayda'yı sürekli hatırlamanın duygu yükü bana aşırı tatlı yedirtir.
Loser demiştim.
Gidiyorum. Son sözüm şu. Proteinle karbonhidratı asla aynı öğünde yemeyin.
Kenan! Tamam peki. Haftada iki yüz elli grama anlaşalım. Kenan!